Binaenaleyh insanın kendi kemalinden haz alması hazzın en güçlüsü olduğu gibi kendisine benzer birinden aldığı haz hazların en güçlüsüdür. Evet, şimdi buraya dikkat edelim. Geniş manada tefekkür edelim. Konuyu zaten açacak şimdi detayıyla da. Demek ki insanın aldığı hazların en güçlüsünü ancak kendi gibi, kendine benzerden alabilir diyor. Şimdi bir cihetle Allah insanın kendine benzeri Allah Adem'i kendi sureti üzere yarattı hükmünden kendine benzeri ne olmuş oluyor? İlahi surete benzerlik olduğu için haz dolayısıyla oradan alınır. Bir, bunu anlıyoruz. Evet. İki, kendine benzerinden en büyük hazzı aldığı kendi benzerinden hem cinsinden alır. Demek ki insanın hazzı en üst düzeyde aldığı bir ilaha yönelişte, yani ilahi aşk dediğimiz işte oradan aldığı haz vardır. Bir de hem cinsinden olan. Yani kadının erkek için, erkeğin kadın için karşılıklı birbirlerine duymuş olduğu aşktan dolayı alınan hazdır. Bunun kanıtı hemcinsi olan bir cariyeye veya oğlana aşık olmanın dışında herhangi bir başka durumda hazzın insanın bütününe yayılmayışı, herhangi bir şeyi görmek nedeniyle kendinden tümüyle geçmeyişi ve muhabbet veya aşkın onun ruhaniliğinin doğasına yayılmayışıdır. Burada diyor ki Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri, insanın başka bir şeye, hemcinsi dışındaki bir şeye duyduğu bir muhabbet, hemcinsine duyduğu muhabbetle eş değildir. Oradaki aldığı hazla asla eş olamaz. Başka bir maddeye, başka bir yaratılmışa duyduğu muhabbet, hemcinsine duyduğu muhabbetle aynı düzeyde olamaz diyor. Bunu ifade etmekte burada. Ancak hemcinsine duyduğu o muhabbetten oluşan haz en zirve hazdır. Cariyedeki durum değişikliğinin nedeni ise onun tam benzeri olmasıdır. Çünkü o kendisiyle aynı cinstendir. İşte bir kadının erkeğe ya da erkeğin kadına olan muhabbeti hem cinsinden olmasından kaynaklanır diyor. Alemdeki her bir şey insanın bir parçasıdır. Alemdeki her bir şey insanın bir parçasıdır. Ve dolayısıyla insan her şeye uygun parçasıyla mukabele eder. Bakın bu söz de çok idrak edilip üzerinde çok tefekkür edilmesi gereken bir şey. Alemdeki her bir şey insanın bir parçasıdır. Yine Ehlullah bu konuda demiştir. Alem küçülse küçülse insan olur. İnsan büyüse büyüse alem olur. Dolayısıyla alemde yaratılmış olan bütün bu büyük kainatta, bizim sonsuz gibi gördüğümüz bu kainatta yaratılmış olan her ne varsa, her ne varsa hepsinden insanda var.
İnsanda ve insanı kamilde miydi abi? İnsanı kamil.
Şimdi insanı kamil, tabii ki bu insanı kamil bunun bilincinde olandır. Yani insan hakikati itibariyle alemde her ne varsa bunu kendi bünyesinde barındırır. Nasıl barındırır? Bil kuvve olarak. Ancak insanı kamil bunu bil fiilde açığa çıkmış yeridir yani. Mazharıdır. Tabii ki. Dolayısıyla insanı kamil olma özelliği bütün insanlarda, yaratılmış tüm insanda bil kuvve olarak mevcuttur. Kim ki Allahu Teala kimden, hangi kulundan dilediyse onun bil fiil açığa çıkışını, o seyr-i sülûkünü tamamlayıp da o şartları yerine getirdiyse işte ondan artık bil fiil açığa çıkar ki o bil fiil açığa çıkan mazhara da işte biz insanı kamil diyoruz. Dolayısıyla insan alemde her ne varsa yaratılmış her şeyden bir parça insanda bulunduğu için insanı kamil bunun bilincine ve idrakine varmış kişi olduğundan alemdeki adeta şöyle tasavvur edin. Alemde yaratılmış her şeyden bir ip bu insanın kamilin elindedir. Hangi şeyi üzerinde tasarruf etmek ya da hangi şey üzerinde bir değişiklik yapmak, bir hareket ettirmek gayesi taşırsa, himmeti taşırsa bu insanı kamil, alemdeki o şey üzerinde o himmetinin etkisiyle o şeye tesir eder. Çünkü alemdeki her şeyin seninle bir bağı olduğu için o sendeki olan bağını harekete geçirebiliyorsan, bu şuura, bu idrake vardıysan, bu bilgiye, bu ilme vardıysan, dolayısıyla alemdeki o şeyi hareket ettirmek istediğin şeyi ne cihette hareket ettirmek istersen ya da onun üzerinde nasıl bir tesir açığa çıkarmak istersen bu gücünü kullanarak buna muvaffak olursun. İşte buna da himmet denilir. Daha önceki sohbetlerde de dile getirmiştik bunu. Evet, alemdeki her bir şey insanın bir parçasıdır ve dolayısıyla insan her şeye uygun parçasıyla mukabele eder. Bu nedenle de benzerinin dışındaki hiçbir şeye kendini kaybedecek kadar aşık olamaz. Yani insan kendini kaybedecek kadar sadece insana aşık olabilir. Benzerinin dışındaki bir şeye öyle aşık olamaz. Benzeri en başta da sohbetin ön kısmında demiştik. İnsanın benzeri neydi? İlahi suret üzerine yaratılması olması hasebiyle ilaha duyulan aşk, ilahi aşk dedik. Bir de insanın benzeri olması nedeniyle insana duyulan aşk. Dolayısıyla ancak kendini kaybedecek kadar benzerine aşık olabilir diyor insan. Başka yaratılmış bir şeye o manada aşık olamaz. Benzeri dışındaki ağaca, kuşa, taşa, başka bir yaratılmışa, meleğe, cine bu manada bir aşk hasıl olmaz. Benzerin, çünkü o birebir benzeri değil.